Bugün ayın 19'u, 19 Kasım Pazartesi günü laiklik konusundaki düşüncelerimi ortaya koymak istiyorum. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Metin'in söylemlerinden sizlere kendi düşüncelerimi aktarmaya çalışacağım sevgili canlarım. Laiklik dinler arasında bir sigortadır diyorum. İnançlar arasında da bir sigorta. Orada yaşayan inançların bir sigortasıdır diyorum. Böyle bir çıkarım ile laiklik konusundaki düşüncelerimi siz değerli paydaşlarımla paylaşmaya devam edeceğim. Dinler tarihsel sürecinde hep çatışmalara, gözyaşlarına neden olmuştur. İnanç, herkes kendi inancının diğer inançtan daha üstün olduğunu, gerçek inancın kendi inancı olduğu varsayımı ile çatışmalar, savaşlar ve de gözyaşları ve ölümler, soykırımlar oluşmuştur. Bunu tarihsel süreçte hep gördük. Haçlı seferleri, bunun yanında bütün mezhepler çatışmaları, İslam'daki mezhepler çatışması bunların bariz örnekleridir diye düşünüyorum. Şimdi Orta Doğu'da yaşananlar da bence bunun bir tipik örneği. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o akıl tutulması, evangelist akıl. Yani Siyonist Hristiyanlar ve İsrail'deki o Siyonist Yahudi aklının birleştiği bir süreç yaşıyoruz ve ölüm ve gözyaşları, Gazze'de ölümler, bunun yanında Lübnan'da ölümler nedeni hep bu din üzerinden varsayımlar, o efsaneler üzerindeki düşüncelerin hayata geçirilmesi. Yani kutsal topraklar olayı diyorum. Onun için laiklik çok önemli bir kavram. Yani çok önemli bir kavram. Laiklik, yani demin başladığım zaman konuşmama bir özgürlüktür. Kişinin özgürlüğüdür. Onun evrensel bir dildir. Evrensel bir dildir. Evrensel bir barıştır. Evrensel bir barıştır sevgili canlarım. Yani modern insan oluşmasında laikliğin yeri çok önemlidir. Önemli bir devrimdir. Fransız devrimiyle başlayan önemli bir devrimdir diyorum.
Yani gericiliğe karşı, dogmalara karşı akıl, pozitif bilim ve rasyonel düşünce, seküler yaşamdır diyorum sevgili canlarım. Ve bunun yanında da inanç özgürlüğü. Şimdi Milli Eğitim Bakanı Yusuf Metin bence laiklik konusunda hiçbir şey anlamıyor. Çünkü o kültüre sahip değil. O kültüre sahip değil. O laiklik, seküler düşünce kültürüne bence sahip değil. Halkı kin ve nefrette bölmeye çalışıyor. Bu bir suç. Cezalandırılmalı ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir an önce alınmalı. Ama hangi irade? Şu anki iradeyle bu olabilir mi? Olmaz. Ama gerçek laik, Cumhuriyetin değerlerine sahip bir yönetim olmuş olsaydı orada bir dakika duramazdı sevgili canlarım. Şimdi laik devlet herkes inanç özgürlüğüne sahiptir. İnanç özgürlüğüne, istediğine inanabilir. Öte yandan laiklik, dogmatik demin dedim, kurallara bağlı olmamaktır. Devletin kuralları dışında laiklik milli egemenliğin kurallarını işletir sevgili canlarım. İnanç gerekliliğini yerine getirmek, laiklik o, böyle bir şey, inancını istediği gibi yaşayabilmek, o inancını, istediği inancı, hangi inanca inanıyorsa, hangi inanca inanıyorsa ama onu dayatmadan, kendi inancını dominant yapmadan yaşayabilir. Ama sen bunu tutup dayatıyorsan o zaman laikliğe karşı bir tutumum var diye düşünüyorum sevgili canlarım. Şimdi o devlet, mesela hangi devlet, o dine dayalı bir din devleti dayatmak istiyorsa, hareket etmek istiyorsa işte orada artık büyük kaoslar, artık diğer inançlar ortadan kalkmış olur diye düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti laik olmasaydı özgür şekilde hiçbir inanç kendini yerine getiremezdi. Yani resmi inancın dışındaki inançlardan bahsediyorum. Şimdi sevgili canlarım, tek bir inanca göre, belli şeyler dayatmak bence laiklik karşıtıdır, gericidir, gerici devrim sürecidir diyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nda gayesi eğitim sistemini laiklik eğitimden uzak tutmak, din dönemi başlatmaktır düşünüyorum. Din dönemini başlatıyor da işte hocalar, imamlar gidip okullarda ders veriyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Laik devlette. Şimdi olabilir mi böyle bir şey? Laik devlet, laik farklı inançlar, herkes inancını istediği gibi yaşayacak bir sistemde gel bir dinin, bir düşüncenin, bir mezhebi dayatmaya çalış. Ve utanmadan, ben şunu söylüyorum, utanmadan yalan söylüyor. Evet, yalan, yalan söylüyor. Kim yalan söylüyor? Milli Eğitim Bakanı yalan söylüyor. Karşı devrim sürecini <clears throat> dayatmaya çalışıyor sevgili canlarım. Camilerin kapısına kilit vurmaktan, camileri ahıra çevirmekten bahsediyor. Böyle bir klişe olmuş bir söz. Yalan, yalan. Camiler ahır yapmışlar. Evet, camiler o zaman kışlaydı. Silah yerleriydi. Milli müdafaa zamanında. Bunları söylemiyorlar. Bunları söylemiyorlar. Söylemiyorlar sevgili canlarım. Şimdi camilerde kim ibadetini gidip camilerde ettiği zaman ya da farklı bir inanç grubu şeyinde, mabetinde inancını yaptığı zaman kim müdahale ediyor? Daha önceden kim müdahale ediyordu? Bunlar gelmeden önce insanlar orucunu tutmuyorlar mı? Camiler açık değil miydi? Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Yani bunların tek gayesi, tek bir inanç üzerinden, tek bir inanç üzerinden ülke yönetmek. Bütün gaye bu. Yani laikliğe karşı, o özgürlüğe karşı, inanç özgürlüğüne karşı tavır koymak. Yani onun için bu gerici devrim sürecine karşı halk olarak mücadele etmek zorundayız. Mücadele etmek, böyle akıl tutulmasına karşı mücadele koymak zorundayız diyoruz. Şimdi bu Milli Eğitim Bakanı'nın yargılanması gerekiyor. Halkı bölüyor, halkı polarize ediyor. Ama hangi irade? Şu anki hangi iradeyle, hangi yönetim? Kim yargılayacak? Alkışlıyorlar. Birileri bunu alkışlamaya devam ediyor. Ama şu var. Hiçbir zaman karanlık aydınlığı yenemez. Hani bizim ülkemizde kesinlikle ne yaparlarsa yapsınlar, hep yaptıkları hamle geri dönecektir diye düşünüyorum. Görevden alınması gerekiyor diyorum. Ama hangi irade? Yine tekrar diyorum, hangi irade diyorum. Yaşamımızda en önemli şey laikliktir. Laiklik inançlar arasında, mezhepler arasında bir sigortadır diyorum. Sigortadır diyorum. Dogmalar üzerinden Bir din anlayışı üzerinden bir devlet oluşumunun getireceği yansımalar, çatışmalar, ölümlerdir diye düşünüyorum. Ve tek bir söz ile bugünkü konuşmamı kapatmak istiyorum. Aydınlık, demokrasi, laiklik, cumhuriyet, bu kavramlar çok önemli. İnsanı insan yapan değerler, özgürleştiren değerler diyorum. Özgürleştirmeyen her değere karşı direnç koymak zorundayız diyorum. Baskıcı, totaliter, otoriter, her aklınıza ne geliyorsa, faşist, diktatörlük, tekçilik, tek bir din anlayışı, aklınıza ne geliyorsa. Sevgili canlarım, bugünlük de bu kadar olsun mu? Hadi olsun bakalım. Laik kalalım, laik yaşayalım diyorum.